Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugün yayınımızda Beykent Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Profesör Doktor Armağan Gözkaman bizlerle birlikte yayınımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Bugün bu bölümle ilgili detaylıca sizden bilgi almak istiyoruz. Öncelikli olarak bölümün amacı nedir dinleyelim.
Şimdi bu çok güzel bir soru. Bizim bölüm mezunlarını mutlaka Ankara'da Dışişleri Bakanlığı'na hazırlayan bir bölüm gibi anlaşılır. Böyle tasavvur edilir hep. Oysa ki çok farklı bir durumdayız. Uluslararası İlişkiler bölümü özel sektöre, sivil toplum sektörüne ve kamu sektörüne eleman hazırlayabilen bir bölüm aslında. Yani böyle genelci bir yaklaşımımız var. Mezunlarımız çok farklı ufuklarda bir gelecek oluşturabiliyorlar ve kariyer hedefleri örneğin yıllar içerisinde değiştiğinde buna göre gerekli hazırlıkları yapıp son derece keyifli bir şekilde lisans programını tamamladıktan sonra mezuniyet sonrasında güzel bir kariyer yapabiliyorlar. O yüzden ilk değinmek istediğim nokta bölümün aslında demin de dediğim gibi sadece kamuya, özellikle de Dışişleri Bakanlığı'na yönelik bir eleman, bir profil yetiştirme durumunda olmadığı. Az önce söyledim, çok farklı alanlarda çalışabilen mezunlarımız var. Bu noktada da sizden izin alarak şöyle ek bir soruyu da cevaplamak istiyorum. O zaman nasıl belirlenecek? Yani uluslararası ilişkiler gibi genel eğitim veren bir bölümün mezunu hangi alanda nasıl iş bulacak sorusunun cevabı tamamen ve tamamen öğrencinin lisans öğrenimi boyunca derslere ek olarak yapacağı faaliyetlerle ilgili. Önümüzdeki dakikalarda sanırım bunların da üzerinde durabiliriz.
Teşekkür ederiz bir giriş yaptığınız için. O zaman biraz ders yapısı üzerine konuşup adım adım ilerleyelim. Öğrenciler bu bölümü tercih ettikten sonra nasıl bir ders yapısı ve planıyla karşılaşacaklar? Nasıl bir eğitim alacaklar?
Evet, çok teşekkür ederim tekrar soru için. Şimdi bizim ders programımızı mutlaka görüp bir incelesinler. Benim öğrencilere genel tavsiyem şu. Bakın, İlk 2 sene boyunca fakültede bölümler ortak dersler alırlar. Yani birbirine çok benzeyen dersler alırlar. Büyük oranda bir ortaklık vardır. 3. ve 4. sınıflarda uzmanlık dersleri alınmaya başlanır. Şimdi bu uzmanlık dersleri asıl tabii bizim siyasi tarih gibi, dış politika gibi, uluslararası çatışmaların çözümü gibi özel alanlara yönelen dersler. Ben öğrencilerime ve öğrenci adaylarıma daha doğrusu hep şu noktayı hatırlatırım. Derim ki programımıza lütfen dikkatlice bakın. Eğer keyifle ben bunları okurum diyor iseniz bu sözel ağırlıklı, teorik, kuramsal ağırlıklı ve uygulamanın çok çok sınırlı kaldığı dersleri bir inceleyin. Zaten içeriklerde, ders programlarında, web sayfalarında görülebiliyor. Eğer ben bu dersleri keyifli bir şekilde okurum diyor iseniz gelin bizim ekibimize katılın. Uluslararası İlişkiler Bölümünün bir parçası olun. Ve biz de bu arada kariyer hedeflerinizi bu derslerden bağımsız olarak değerlendirelim. Sürekli ifadelerimi tekrar ediyor durumuna düşmek istemem ama genelci bir bölüm olarak çok çok farklı alanlarda mezunumuz olduğu için mutlaka öğrencilere henüz lisans dönemindeyken belirli bir desteğin, belirli bir yönlendirmenin yapılabilmesi lazım. Biz de ekip olarak, hocalar olarak elimizden geldiğince bunu yapıp yetişemediğimiz noktalarda da bu konuda daha iyi destek alabilecekleri kişilere yönlendirmeyi tercih ediyoruz.
Peki staj noktasında ne gibi önerilerde bulunuyorsunuz? Bölümle ilgili bu bölümde okuyan öğrenciler için staj zorunlu mu? Yönlendirmede bulunuyoruz dediniz ama tam olarak neler yapılıyor? Akademisyenler olarak, üniversite olarak ne gibi imkanlar sağlanıyor staj noktasında? Bu konuda da bilgi rica edelim.
Çok mühim bir nokta. Şimdi belirli bölümler, mesela Uluslararası İlişkiler bölümü gibi, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü gibi belirli bölümlerde staj mecburiyeti bulunmamakta. Bu öğrenci için iyi ve kötü sonuçları olan bir durum. Negatif taraftan baktığımızda staj mecburiyeti olmadığı için birçok firma, ki bazıları böyle öğrencilerin hani yıllar boyunca aslında hayallerindeki firma durumunda oluyor. Ama birçok firma maalesef mecburiyet olmadığı için, staj mecburiyeti olmadığı için bizim öğrencilerimize staj pozisyonu sağlayamamakta. Ben de bu yüzden eğer staj yapmak istiyorlarsa özellikle İstanbul'da bulunmanın avantajlarını kullanarak net bir şekilde kamu ve sivil toplum alanlarına odaklanmaları gerektiğini söylüyorum. Çünkü bu iki sektörde staj mecburiyeti aranmamakta.
Bu arayışları bazen beraber yapıyoruz. Ben tabii elimden geldiğince bilgim ve tecrübem çerçevesinde yapabildiğim yardımı yapıyorum, verebildiğim desteği yapıyorum. Benzer şekilde meslektaşlarım da bu konuda son derece duyarlı ve son derece yardımseverler. Fakat öyle anlar var ki staj büyük oranda öğrencinin kendi şahsi çabalarıyla oluşan bir süreç. Ve burada da onlara diyoruz ki bakın birinci sınıftan itibaren, bakın lisans eğitiminize başladınız. Lisans eğitimi sadece derse girip, not alıp, sınavları hazırlanıp ondan sonra da defterin kitabın kapatıldığı bir sonraki ders içinde benzer faaliyetlerin yürütüldüğü ve bunun yeterli zannedildiği bir yaşam tarzına denk gelmemektedir. Sizin mutlaka öğrenci kulüpleri aracılığıyla, üniversitede düzenlenen etkinlikler aracılığıyla, dışarıda düzenlenen etkinlikler aracılığıyla bilgi birikiminize, tecrübenize, aslında henüz gelişmekte olan tecrübenize yeni yeni katkılar sağlayabilmeniz lazım. Bunlar çok mühim. Çünkü bazen buraya çağırdığımız, mesela kariyer günleri çerçevesinde çağırdığımız yetkililer sadece stand görüşmesi üzerinden müstakbel stajyerlerini seçer durumda olabiliyorlar. Bu tabii hani birçok örnekten sadece bir tanesi. Bizim yaptığımız yönlendirme, lütfen aktif olun, lütfen algısı yüksek, dikkati yüksek, uyarılardan, duyurulardan haberi olan ve belirli bir çabayı gösteren bir profil sergileyin. Bundan sonrasında gerek staj, gerekse iş imkanları açısından başkalarının bir hatta birkaç adım önüne geçmeniz mümkün olabilir. Genel uyarımız, genel tavsiyemiz bu yönde.
Peki bu bölümü okuyan öğrenciler hangi ünvanlarla, tam olarak hangi alanlarda kariyer planlarını oluşturabilirler?
Tabii dediğim gibi hani kamu sektörü özellikle bölümün ismi nedeniyle çok cazip gelse de giriş aşamasından bahsediyorum. Yıllar içerisinde öğrencilerimizin özel sektöre ve sivil toplum sektörüne, sivil toplum alanına olan ilgilerinin arttığını görüyoruz. Bizim mesela belediyeler olsun veya bakanlıklar olsun veya çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarını düşünün. Bu alanlarda çalışan az sayıda mezunumuz var. Son derece aslında ilginç de bir şekilde dediğim gibi diğer iki sektöre kayma var. Şimdi tabii Bundan bağımsız olarak yine affınıza da sığınarak bir ekleme yapmak istiyorum. Öğrencilerin fikirleri zaman içerisinde değişebilir. Yani ben de mesela bölümümü okurken temel niyetim Ankara'da meslek memuru olmaktı, diplomat olmaktı. Fakat yıllar içerisinde yaşadığım dönüşümler, işte fikirlerimdeki değişiklikler beni şu anda gayet de mutlu bir şekilde sürdürmekte olduğum kariyere yönlendirdi. Bu yüzden hep şu tavsiyeyi sunuyoruz öğrencilerimize. Mutlaka bir esneklik içerisinde olun. Mutlaka B ve C planlarınız olsun ve mutlaka kişisel gelişiminizi, kendinize yaptığınız yatırımı çoklu hedeflere uygun olacak şekilde yapın. Size çok basit bir örnek vereyim. Mesela yabancı dil her şekilde, yani hangi mesleği gerçekleştirecek olursa olsun mutlaka ve mutlaka işine yarayacak bir artıdır. Lisans dönemindeyken neden olmasın, bizim program İngilizce ama bir yabancı dili daha ilgili kursa giderek öğrenmesi mümkün olabilir. Bu arada tabii yabancı dil dışında özellikle yarı zamanlı işlerin ki bu mesela bir markette kasiyerlik de olabilir, bir çağrı merkezi personelliği olabilir, hiç fark etmez. Bir yarı zamanlı işin de tercih edilebileceğini kendilerine söylüyoruz. Çünkü ne olursa olsun, her ne yaparlarsa yapsınlar, mutlaka ve mutlaka bunun pozitif geri dönüşü olacaktır. Benzer bir tavsiyeyi yine öğrenci kulüpleriyle ilgili olarak çok net bir şekilde kendilerine yapıyoruz. Diyoruz ki öğrenci kulüplerine üye olarak burada düzenlediğiniz etkinlikler sizler farkına bile varmadan kişisel gelişimleriniz üzerinde, profesyonelleşmenizin üzerinde son derece pozitif etkiler oluşturacaktır. Bu bağlamda da öğrenciler sağ olsunlar genellikle bizi dinlemeyi tercih ediyorlar ve ne kadar bizi dinlerlerse o kadar başarılı olduklarını, iş başvuru süreçlerinin o kadar hızlı bir şekilde ve olumlu bir şekilde sonuçlandığını görüyoruz.
Şimdi hocam okurken esnek olmaları lazım dediniz. Aslında insanlar seçtikleri bölümden sonra öğrenciler kendilerini daha yeni keşfetmeye başlıyor ve bu noktada şöyle bir avantaj daha var. Çift anadal, yan dal. Peki bu bölümü okuyan öğrenciler bu avantajlardan yararlanabilirler mi? Sizler hangi bölümler için onlara önerilerde bulunuyorsunuz?
Çok güzel bir soru. Bizim tabii fakülte içindeki diğer bölümlerle çift ve yan dal, yani çift ana dal ve yan dal programlarını tamamlamaları mümkünken başka fakültelerden de mesela Fen Edebiyat Fakültesi gibi, sosyoloji bölümü gibi çeşitli fakülte ve bölümlerle de tamamlayabilirler. Şimdi bence sorunun önemi şurada yatıyor. Bir öğrenci çift anadal veya yan dal programına baktığında, daha doğrusu öğrenim görebileceği diğer programlara baktığında o andaki mesleki hedeflerini göz önünde bulundurmalı. Yani şimdi mesela bizim bölümün öğrencisi eğer psikolojiyle yan dal yaparsa bu tabii ki son derece genel bir fayda sağlar ve mesleki olarak ne yaparsa yapsın psikoloji bölümünde öğrendiklerinden mutlaka faydalanacaktır. Çünkü meslek biliyorsunuz her ne olursa olsun insanlarla ilişki, aynı ortamda bulunma ve sağlıklı ilişkiler sürdürebilme artı müşterinin veya meslektaşın veya amirin veya memurun düşüncelerini, davranışlarını anlayabilme son derece önemli. Ama diyebilirsiniz ki mesela yeni medya gibi bir bölümü seçiyorsa, bunlar tabii bu örnekler çoğaltılabilir ama sizler ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yeni medya gibi bir yan dal veya çift ana dal programını seçtiği zaman bu çok daha spesifik bir tercih, çok daha özel, özgün ve nokta vuruşu diyebileceğimiz bir tercihe denk gelebilir. Bu noktada tekrar ediyorum, her neyse o andaki mesleki tercihi, mesleki hedefi ona uygun bir yan dal veya çift anadal programını seçmeli. Ama burada da tabii yanlış anlaşılmak istemem. Örneğin bir sene sonra mesleki ideallerinde, mesleki hedeflerinde çok ciddi bir değişiklik olsa bile yapılmış bir çift anadal, bir yan dal mutlaka ve mutlaka bir kazanım sağlayacaktır. Bölümden bağımsız olarak, iş alanından bağımsız olarak. Şimdi tabii değerli gençler özellikle fakülte hayatlarında çok fazla mülakat yaşamamış oldukları için bazen bizleri anlamakta zorlanıyorlar ama bu işe alım mülakatları sadece pozisyon budur, pozisyonun gerekliliklerine hakim misin şeklinde sürdürülen sohbetlerden oluşmuyor. Çok daha genel, çok daha böyle geniş ufuklu diyebileceğimiz konuşmalar gerçekleşiyor ve burada adayın sahip olduğu örneğin dalgıçlık sertifikası gibi ekstra bir kişisel gelişim yatırımının bile ciddi faydaları olabilmekte. O yüzden izninizle uyarımı, tavsiyemi yeniliyorum, yineliyorum. Diyorum ki ne olursa olsun lütfen kampüs içinde de ve ekliyorum kampüs dışında da kendinize katabildiğiniz her şeyi katın. Çünkü uluslararası ilişkiler genelci bir bölümdür. Çok net, böyle nokta vuruşu diyebileceğimiz belirgin, mesela doktor gibi, avukat gibi, işte mühendis gibi belirgin bir profili ortaya koyamamaktadır ve zaman içerisinde fikirleriniz değişebilir. O yüzden yapabildiğiniz her tür girişimi gerçekleştirin, dahil olabildiğiniz her tür sürece dahil olun, kişisel gelişimlerinize yatırım yapın. Böylece mezuniyet sonrasında çok daha iyi bir konumda, hani iş bulma anlamında çok daha rahat bir konumda kendinizi bulabilirsiniz.
Peki Beykent Üniversitesi'nde bu bölümü okumanın ayrıcalıkları, avantajları nedir?
Ben teşekkür ederim öncelikle bunları paylaşma fırsatını verdiğiniz için. Şimdi tabii sorunuzla ilgili olarak aslında üzerinde durmamız gereken birden fazla nokta var. Ben öncelikle çok da tevazu gösteremeyeceğim ama öğretim kadromuza çok güveniyoruz. Zaten özgeçmişlerimiz de internette var. Hem iyiyiz hem de onlar için iyilik yapmaya çalışıyoruz. Bence bu çok mühim. Yani bizim hocalarımızla örneğin görüşme saatlerini kapılarda veya internet panolarında görebilirsiniz ama bizim hocalarımıza hep bir açık kapı politikası vardır ve öğrencilerin ihtiyacı olduğu zaman da hani o an çok çok yoğun değilsek, hani çok zor durumda değilsek mutlaka buyur edip veya yazışmaya gelen soruya en kısa sürede yanıt verip kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu bence çok mühim. Yani birçok üniversitenin hocasını kampüste bulabilmek, kampüsteyken müsait bulabilmek, müsaitken öğrenciyi buyur eder vaziyette bulabilmek çok kolay değil. Ben tabii hem meslektaşlarımı biliyorum, başka kurumlardaki meslektaşları, hem de çeşitli yerlerde değişik vesilelerle bulunma olanağım oldu. Bu yüzden aslında Beykent Üniversitesi'nde ciddi bir avantajın, hani öğrenciler açısından çok ciddi bir avantajın bu şekilde var olduğunu hatırlatmayı istiyorum öncelikle. Diğer konu bizim köklü bir üniversite olmamızla ilgili ve bu köklülük, yerleşiklik, özellikle akademik ve idari süreçler açısından öğrencileri rahatlatan durumlar oluşturuyor. Yani bezdirmiyoruz mesela öğrenciyi. Tekrar ediyorum, ne akademik olarak ne idari olarak. Şimdi tabii gençken biliyorsunuz bütün öğrenciler öğrenci işleriyle ilgili olarak şikayetlerde bulunurlar. Biz de öyleydik. Fakat mezun olduktan sonra anlıyorsunuz ki aslında o insanlar, yani ben sadece örnek olarak veriyorum, yanlış anlaşılmak istemem, idari pozisyonlardaki insanlar, yetkililer aslında ellerinden gelen çabayı maksimum bir hızla ortaya koyan kişiler, yetkililer olarak karşımıza çıkıyor. Bu köklülüğün tabii ki sağladığı avantajlardan sadece bir tanesi. Diğeri, örneğin iş başvurularında Beykent'in hani uzun zamandır var olan ve yerleşik bir kurum olan Beykent Üniversitesi'nin gördüğü itibar, tam olarak kullanmamız gereken kelime bence bu. Prestij ve itibar. Bir diğer önemli gördüğüm nokta, çok makul bir öğrenim ücretiyle kaliteli bir hizmetin sağlanması ile ilgili. Yani burada akademik programın tamamlanması için öğrencilerimizin gerçekten hani ailelerinin üzerinde ciddi bir mali yük oluşturmamaları çok çok mühim. 4 yıl hazırlığı da ekleyeyim, 5 yıl boyunca son derece rahat bir şekilde, yani bir böyle mali olarak ebeveynler üzerinde külfet oluşturmadan okuyabiliyor olmak hem anne baba tarafında hem de öğrenci tarafında ciddi bir rahatlık yaratan bir durum. Bir de tabii şehrin çeşitli yerlerindeki kampüslerimiz, altyapımız, örneğin kütüphane hizmetinin kalitesi, veri tabanlarına erişim, örneğin üniversite içinde çeşitli birimler arasında hızlı etkileşim, hızlı iletişim sayesinde öğrencinin idari problemlerinin hızlı ve etkili bir şekilde çözülebiliyor olması yine altyapıyla ilgili olarak son derece önemli noktalar. Ben bu anlamda örneğin Uluslararası İlişkiler Bölümü kontenjanının her sene çok yüksek seviyelerde doluyor olmasını bir sürpriz olarak değerlendirmiyorum. Sanırım bu pozitif imajımızda yeterince uzun zamandır kurumsal olarak var olduğumuz için yeterince bilinen bir imaj.
Teşekkür ederiz. Çok kıymetli açıklamalarda bulundunuz.
Ben teşekkür ederim. Tekrar iyi yayınlar diliyorum. Emeğinize sağlık.
Beykent Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Profesör Doktor Armağan Gözkaman bizlerle birlikte yayınımızdaydı. Beykent Üniversitesi'nde bu bölümü okumanın ayrıcalık ve avantajları üzerine detaylıca konuştuk. Bilgilerinden faydalandık. Tekrar teşekkür ederiz kendisine. Farklı bir yayında yine farklı bir bölüm tanıtımıyla sizlerle olmak üzere veda ediyoruz. Hoşçakalın.